Bu derdin ateşinde yanar durur gönlüm. Kaç sabaha uyandım uykusuz gözlerle. Özlemin çırasıyla tutuşup küle döndüm. Nasıl çaldın kalbimi o efsunlu nazlarla.
Sürgün oldun kalbime, her şeyi terk eyledim. Düştüm yine yollara, şarkımızı söyledim. İsyan eden gönlümü azarlayıp payladım. Yine seni arıyorum şiir kokan sözlerle.
Ne çok uzaklardasın, gide gide varılmaz. Ne vakittir kolların boynuma sarılmaz. Gönlümde akan sular çağlar çağlar durulmaz. Bak sana geliyorum bu yorulmuş dizlerle.
Gözümde canlanıyor neşe dolu hallerin, bülbül gibi şakıyan latafetli dillerin, avuçlarımda duran şefkat dolu ellerin, avuturum gönlümü baktığın izlerde.
Hüseyin çok çekti düştüğü hallerden. Durmadan hep yürüdü uzun ince yollardan. En güzel çiçekleri topladım bütün güllerden. Baharın ötesinde şu güzel yazlardan. Baharın ötesinde şu güzel yazlardan. Güzel yazlardan.
Fatma çok çekti düştüğü hallerden, durmadan hep yürüdü uzun ince yollardan. En güzel çiçekleri topladım tüm güllerden, baharın ötesinde şu güzel yazlardan.